Son günlerde hemen herkesi pençesine düşüren salgın hastalığı atlatan Hülya Avşar'ı sürekli gittiği balıkçıda hanım arkadaşlarıyla bir masada oturmuş sohbet ederken görüntülüyoruz. Anladığımız kadarıyla yemek faslı bitmiş ve sohbete geçilmiş. Hallerine bakılırsa pek de keyifliler doğrusu. Bir müddet sonra mekandan ayrılan Avşar kızı karşısında kamera ve mikrofonları buluyordu.
İyi akşamlar efendim.
Hülya Hanım.
Nasılsınız?
İyi sizler.
Teşekkürler, biz deyiz.
Teşekkür ederim. Geçmiş olsun bu arada.
Buyurun. Ay çok şükür atlattım.
Atlatmışsınız.
Atlattınız mı?
Ve neşeniz yerine gelmiş tekrardan.
Geldi. Yani şey o benle e, ne o benle güreşti, ben onunla güreştim. Hasta hasta spor yaptım. Yine hastalandım. Ateşim tam düşmüşken bir daha spor yapayım, bir daha. En sonunda pes etti.
Hastalığı yendiniz.
E çünkü yoksa bir hafta hiçbir şey yapmadan yatış... Sinir, o zaman da ruhsal dengem bozuluyor. <laughs>
Meğer içeride arkadaşlarıyla birlikte çok önemli kararlar almışlar, onu açıklıyordu Avşar kızı.
Biz sonunda devleti kurtardık. Yarın dolar düşüyor.
Neye yatırım yap- yapalım?
Ee, yağmur ve kar yağacak.
Romatizmadan değil değil mi?
<laughs> Ne demek o ya? Hayır oğlum. Biz devleti kurtardık üç kız. Başka ne olacaktır bakayım? Yağmur yağacak, kar yağacak, dolar düşecek.
Borsa yükselecek.
Altın.
Altın fiyatları
Borsa yükselecek, altın fiyatları biraz yükselecek.
Altın ne durumda?
Çok dibe vurdu çünkü.
Doların yükselişini durdurdunuz mu?
Ee, işte onu durdurduk. Yarın hepsini açıklayacağız. <laughs>
Konu geçtiğimiz haftalarda canlı yayında şarkı söylerken zor anlar yaşayan Tuğba İkinci'ye geliyordu ve Avşar kızı Tuğba Ekinci için bakın neler söylüyordu.
Koparıp açsan da solmaz gönlüm nafile.
Ya ne var canım, Allah Allah. Herkesin başına gelebilir böyle bir şey. Herkesin başına gelebilir. Bence Tuğba Ekinci şu anda mesela Türkiye'de güzel kadınların başında gelen.
Ama zaten sesinden dolayı.
Ya Allah Allah, olabilir. İnsan söyler, detone olur. Herkesin başına her şey gelebilir çocuklar.
Sizin de böyle bir korkunuz var mı sahnede böyle bir başıma bir şey gelirse diye?
Asla bunları şey görmüyorum.
Olur da Allah korusun.
Gelse önce ben gülerim zaten. <laughs> Önce ben gülerim ama asla öyle bir şey olabileceğini düşünmüyorum. Öyle bir şey olabilecekse, yani ben emin olmadığım hiçbir şey yapmam diye düşünüyorum.
Emin olmadığım hiçbir şeyi yapmam diyen Hülya Avşar'ın kendisine olan güveniyle ilgili sözleri var sırada.
Şunu da bilin ki ben e, <laughs> Türkiye'de gerçekten, evet gerçekten en güzel, yani ses olarak en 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 beğendiğim seslerden biriyim.
Bekliyoruz.
<laughs>
Bir de Hülya, Hülya mı?
Bunu ciddi söylüyorum. Niye gülüyorum? Çünkü sizin böyle güleceğinizi bildiğim için. Ben kendi sesimi çok beğeniyorum.
Estağfurullah.
Görün.